Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve bugün Brawl Stars'ta dükkandaki şu mücevher teklifini sizlerle beraber satın alacağız. Hemen satın alıyorum. 1300 mücevher 29 elmasa aldım gitti. Şimdi bu ne kadar 4070 mücevherimiz oldu. Bunu sizlerle kostümler alacağız. Ben ilk başta Mico'nun şu kostümünü istiyorum. Alabiliyor muyum? Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Aldım. Hep bu kostümü istiyordum ve aldım. Ama yine bir sürü elmasım gitti. Ve böyle şeyler de verdiler. Evet. Kaç? 5 elmasımız ve 0 mücevherimiz kaldı. Yine her şey gitti tabii. Şimdi şu kostümümüzü bir deneyelim. Hesaplaşmaya girecek. Bir deneyelim. Güzel bir teklif zaten. Bir bakalım, kostüm de güzel zaten. Hiç kostümü yoktu. Güzel oldu. Evet. Hemen efektlerine falan bakalım. Güzel yani efektleri. Hemen özel alaşığı falan var mı bakalım. Dynamike öl artık. Şöyle hoppa, ben öldürdüm. Özel alaşığı yok zaten. Ama yine de güzel bir kostüm. Yani verilir bu fiyata. Ve sen öldürürsün onu, tamam. Oo bak, havaya kalkınca çok iyi bir hani efekt veriyor. Spike öldüremem. Öldüm. Ama güzel oynamıştım. Şimdi ben doğayım. 3 takım kalmış zaten. 3 takım kalmış. Tamam, 2 takım hesaplaşma. Biz bunları alamayız diye düşünüyorum. Aha, aldık valla. Spike sen proymuşsun. <gasps> Aha, aldım. Aldım. Birinci olduk. Çok iyi. Tekrar oynuyor diyor. Aha, Starity. Ender geldi. Bir tane daha. Süper Ender oldu. Ne geldi? Allah, bu kostüm baya güzelmiş. Bütün elmaslarım bitti zaten. Plus'tan zaten bir sürü elmas gelmişti ama hepsi bitti. 5 bunları açmayacağım. Şimdi ben bir de tek hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşmaya. Orada da birkaç maç atacağım. Hemen tek hesaplaşmaya da giriyoruz. Vallahi bu teklif diyor da aşağısı bir kerelik, yani bir daha hiç gelmeyecek. Tek seferlik bir teklifti ve ben de hemen aldım. 29 elmas vardı bende, aldım. Kutuyu alalım. Altta bir tane Edgar'a. Edgar'ı ben öldürürüm diye düşünüyorum. Hop. Hop. Öldüremedim. Bam. Hadi öl. Öldü. Basit bir şekilde öldürdük.
Hemen şu yükü de alalım. Orada da Edgar var. Her yerde Edgar var. Maç Edgar dolu. Şurada Dynamike var. Ben bu ulti doldurayım. Aa! Öldürdü. Sigma Black. İki kupam gitti. Aa, kaybetme animasyonu da gördük. Isırıyor. Elindeki ne artık, şeker mi ne? Animasyonları da güzel. Ama bir kere daha giriyoruz maça. Hadi bakalım bunları kazanalım. Giriyoruz maça. Ve sanırsam yarın arkadaşlar o like etkinliği var ya, 5 efsane sırasını açacağız. Ve ondan en az bir karakter bekliyorum. Bir tane karakter bekliyorum. Artık şey gelmesin. Kostüm. Kostüm gelmesin artık. İstemiyorum. Kostümlerden bıktım. Şu Leon'u öldüreceğim ben. Abi kaçıyor hep benden. Yavaşlattım. Bak kaçıyor kaçıyor hep. Bir kere daha vurdum. Hop. Ölecek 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 ölecek. Hadi bam. Hayır. Vurma lütfen. Gel buraya. Hop. Öldüm. Altıncı mı olduk şimdi? Yine altıncı olduk. Yine iki kupamız gitti. Teklif gitmiş. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla tıkladım. Yanlışlıkla tıkladım. Dur. Başka. Oo. Ama bunu almam ya. Hank'i. Zaten elmasım bitti. 120 elmas. Hank almam ben. Neyse tekrardan giriyoruz. Ve açılış ekranı da değişmiş oyunun zaten. Herhalde bu sabah oldu. Bu sabah girdiğimde değişti bir anda. Yaz sezonu oldu. Buzz'ın geldiği sezon oldu. Niye oldu anlamadım ben de. Oğlum ne yapıyorsun? Dur. Ne vurdun? Canımın yarısı gitti. Ha. Ben bunu öldürürüm. Dur. Bütün mermisini kullandı zaten. Can bastı gitti. Sakin ol. Hop. Ne? Çarpmadı ona. Hop. Hop. Ne? Ya tam basıyordum ultiyi. Müsaade verseydim biraz. Kaybettik yine. Dynamike'ı ben ne ara 644 yapmışım. Neyse son bir maça daha giriyoruz. Hadi hızlıca bir girelim. Giriyoruz.
Bakın maçta kit var. Herkes kit alıyor. Herkes kit kasıyor. Kim var orada? Dynamike. Ben bunu öldürürüm diye düşünüyorum. Noel babamız. Hop. Basitti. Değilmiş. Bak aksesuarıyla ikide bir zıplıyor ve öldürdüm. Bu kadar basit. Hemen şu yükü alalım. Al şu yükü. Böyle. Hop. Vurduk aldık. Aha savaş olarak Kit'i ben öldürebilir miyim? Çok vuruyor ki. Yok öldüremem. Bir de bir deneyeceğim. Yavra kaçma. Kitçik hayır ne? Ya. Nasıl ya? Tam son bir maçta. Son. Son bu son. Bu gerçekten son. Kazanamazsa artık sinirleneceğim. Kaç kere üst üste kaybettik. Normalde ben de kötü oynadığım karakterlerin güzel bir kostüm alınca iyi oynamaya başlıyorum. Mesela Dynamite'da da oldu. Ama kostüm işe yaramıyor. Şimdi Sosijopi. Yükü al. Bütün cephanesi bitti Sosijopi'nin ve kaçıyor. Ben de kaçıyorum. Evet, şu yükü alalım. Geliyor. Geliyor Sosijopi. Şu yükü alalım. Selam. Vur. Yükün benim için canını azalttığın için sağ ol. Şimdi ben kaçıyorum. Bay bay. Vurdum sana bir tane. Altta kim var? Pearl. Azaldı zaten canı. Hop. Bam. Orada Koç Mike var. Oo, 4 yükümüz oldu. Ben bu Dynamite'ı tekte indiririm diye düşünüyorum. Oo. Kaç. Bibi neredeyse öldürüyordu beni. Ben niye hiç like basmıyorum? Bak şu Bibi'nin aklıma geldi. Dur. Hop. Oba. Herkes böyle yapıyor. Dur. Biraz daha like basayım. Bu hiperli Edgar. Ve ölecek galiba. Bütün aksesuarlarım bitmemiş. Bitti sanıyordum. Dur. Şimdi. Hadi bir kişi bile öldüremediler. Bunlar arkadaş mı oldu? Dur şu ben Dynamike öldüreceğim artık. Öl Dynamike artık. Ne ölmez bir şeysin. Hoppa. Ne? Ya görmedim onu. Kaçıncı? Dördüncü olduk. Beşinci ve bir kupa mı? Ben dördüncü sanıyordum. En azından kupa geldi. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber dükkandaki mücevher teklifini satın aldık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.